Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün beş bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. iki bin sekiz yüz T L'lik bir alımla başlayacağım. Ben alımı yaparken siz de biliyorsunuz ki kanalımız spam altında arkadaşlar. Şu anda beğenileriniz ve abonelikleriniz benim için inanılmaz önemli. O yüzden videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız, bana da destek vermek istiyorsanız videoyu bir beğeni atarak kanala da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda yayınları da kaçırmak istemiyorum diyorsanız bildirimlerinizi açabilirsiniz ya da yorumlarda sabitlediğim linklerden Telegram ve Discord adresime de katılabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim canlar, ciğerler. Sağ olun, var olun efendim. O zaman bir inceden oyuna fokus olalım çünkü patlıyoruz. Çok kötü bir başlangıç yaptık. İnanılmaz kötü başlangıç. Ver uzat şurayı. Güzel. Gerçi uzatmada da ne verir? Öyle çok randımanlı bir şey vereceğini de sanmıyorum uzatmada ama bakalım. Evet, bomboş dönen bir beş uzatma. Harika. Of of. Çok kötü başladık abi. Berbat başladık. Kasanın yarısı eksi de. Güzel. Şuraya bari bir şeyler oyna ya. Oynamadı. Tamam, sıkıntı yok ya. Toparlarız, toparlarız. Can sıkmayalım. Güzel olur. üç bin lirayla devam edelim. Bakalım bize ne gösteriyor oyun kardeş. Sevgili Yumurcak Sweet Bonanza'mız. Bu patlarsa ama. <laughs> Bu patlarsa harbi bayağı bir bitik. Bayağı bir bitik. Üzüm yeşil bir oğlum. Araya yeşil lütfen. Ah be. En azından bir tık çarpım fazla olsaydı daha iyi olur da neyse, sıkıntı yok. En azından bir bin iki yüz lira kurtardık şimdilik. Spinimiz var. Money back alırız gibi duruyor derken. Evet. Baş belası bir beş uzatma. Kesim kesim kesilecek ekranlar. Kasım kasım kasılacak dişler. Canlar. beş uzatmalar bizi veremediyor. İyi güzel, gene fena oynamadı. Güzel, fena değil. iki bin beş yüz lirasını kurtarmamız güzel oldu. Spin de var aslında ya. Muhtemelen alımı çıkarız, hatta ufak bir kâra geçme ihtimalimiz yüksek. Hadi oğlum, yüzümü kara çıkartma hadi. Oyun artık paşası. Boş değil mi ama güzelim ya.
Ver ya jelibon ver ya. Karpuzun durduğu yere bak ya. Kafa atacağım şimdi oyun gibi sana. Oğlum böyle bir güzel bir elde nasıl sadece Moneyback'a verdi ya. Olun abi olun. Taktik değiştiriyorum abi. Ne gelirse olayım bundan sonra. Ya Hero ya Merro oynayacağız. Çünkü oyunun ekranları çok güzel. Kasayı yükselttikçe basacağım. İkisini beraber denk getirirsek güzel bir ekran, güzel bir çarpan. Fişek gibi vurgunu yapar çıkarız. En kötü de patlarız. Öyle çok büyük bir kasamız yok zaten. beş bin lira. Yani bugüne kadar aldıklarımızın yanında çok da dokunmaz bize. Sıkıntı olmayacaktır. Heba edilebilir bir tutar. Ve bir jelibon güzel. Güzel ya, aldık sonunda jelibonu. Aç jelibonları, aç jelibonları. Güzel. Neredeyse alımı çıkardık. Bir buçuk x en azından ya. Hadi güzelim be. Hadi be, bir altı K, beş K hadi. Güzel. Tamam. Bak. Oyunun kaderini değiştiren el. Güzel. Güzel. Çıtırdan bir kâra geçtik. yedi bin liramız var. İki spinde biraz daha ödeme alırsak güzel olur. Vermeyecek. Tamam güzel. Sıkıntı yok. O zaman yedi binle devam. All in devam. Dediğim gibi taktiğimizi değiştiriyoruz. All in'lere doyamayacağız bugün. Hadi bakalım Yasin. All in yapan Buğra patlıyor. Oynat bakalım. Yo, şaka maka bir yana güzel olacak. Ekranları bir çıtırdan düzelttiği gibi derken nazar ettik hemen saniyesinde. Şom ağzımızı açıp bir dakika burayı oynarız. Burayı oynar. Erik veriyorsun. Mavi veriyorsun. Vermedi. altı yüz kırk takla var. Güzel. Güzel babacığım. Alımı çıkardık. bin lira karımızı da koyduk üstüne. Gayet güzel. Jelibon gene. Evet. Erikler. Harikasın. Üzümler, karpuzlar. Harikasın. Elmalar. Elmalar olmadı. Tamam, sıkıntı yok, güzel. Bu sayede kaç yaptık kasayı? on üç güzel. on üç küsür. Güzel abi. Ana başlangıç kasamızın da üzerine çıktık bu sayede. Başarılıyız. Gümbür gümbür geliyoruz abi. Gümbür gümbür geliyoruz hem de. Hadi son spin ödemezsin zaten de. Güzel. O zaman on ikili devam. on üç yok çünkü. on dörtte paramız yok. O yüzden on ikili alacağız. Devam edeceğiz.
Vur gel oynasın. Ya bin iki yüzün en kötü şey bin iki yüz diyorum. on iki binin en kötü bize geri dönüşü bir otuz bin lira falan olacaktır. Lan ne abarttım, ne anlatıyorum. Rakamlar birbirine girdi. Güzel. Ver lan mavi. dört mavi lan. O da olur. Güzel. Güzel combo. Çarpan da şahane. Geldi vurgun. otuz bin demem isabet mi oldu acaba? Ben on iki binin en kötü üç bin lira geri dönüşü olur diyecektim. yirmi sekiz dokuz yüz ödedi. Totalde otuz olur. Olur, yeriz. Hiç sıkıntı yok. Rakamları birbirine karıştırıp resmen vurgun çağırdık. Güzel. Hatta otuzu da aldık bu arada net kazanç olarak. Gayet güzel abi. Hadi iki spinde güzel bir ödeme daha. Daha buradan sonra all in, all in olmaz ya. Buradan sonra all in yaramaz. Şimdi buradan sonra biraz daha temkinli yaklaşmamız lazım oyuna. Kasamız güzel. otuz üç bin lira fırlattık. Harika bir kasamız var şu anda. Şöyle anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şimdi resimdeki Buğra sizce ne yaptı? Buğra ödemeyi kaptı. Hemen vitesi küçülttü. Neden? Çünkü zarar eli geliyor. Zarar eli eli kulağında Buğra'yı bekliyor. O yüzden. Peki biz bu numaraları yer miyiz? Yemeyiz. Bu arada ödeyebilir arkadaşlar. Hani olabilir şans oyunu. Ama böyle yüklü ödemeler attıktan sonra genelde bir ya da iki el ödemeleri keser. O yüzden size de tavsiyem bu bir iki elde vitesinizi birazcık küçültün. Sonrasında asılmaya devam edersiniz kasanıza. Artık kasa güzel durumda yani. Çok böyle absürt hareketler yapıp eritmenin de esprisi yok. Gene bir tane büyük patlatırız kasayı yükseltmek adına. Ama şimdilik vites küçültmek bizim yararımıza olacaktır diye düşünüyorum. İyi. Ödemedi. Ödese üzülürdüm çünkü. Güzel. Derken var mı yeşilin? Olmaz mı ya? Ama çarpan cırt. Çarpan cırt. Neyse çıtır bir şey böyle zarar. Çıtır bir zarar. Okey. Olur. Çok böyle dokunacak, yerle yeksan edecek bir zarar etmedik. O yüzden devam edebiliriz. Tekrardan büyütüyorum cano. Oyunumu yokladım. O oyunun gidişatına baktım. Fena olmadığını gördüm. Kasamı tekrardan yükseltip vurmaya devam ediyorum.
Güzel. Karpuz. Jelibon. Jelibon çok zor da. Yani jelibon zordu zaten. Jelibon gelse beklenmedik olurdu. Gelmedi de sıkıntı yok. Oynadık mı peki? Oynayamadık. Ne oldu bir kereden ya? Çok kötü zarar ile, çok kötü zarar ile. Çok kötü yerde yakalandık oğlum. on altı alacağım. Çok kötü yerde yakalandık oğlum zarara. Yakışmadı Bonanza. Ters L şeklinde şeker ödedi. Toteme bak. Ah, fakir avuntusu ya. Bu da patlarsa zaten sekiz bin liradan harika bir geri dönüş hikayesi yazmam lazım. Güzel. Full screen. Oraya muz yerine başka bir sembol atsaydı var ya. Dünyanın en güzel kombosu mu geliyor? İki jelibon. Olur. Güzel. Alımı rahat rahat çıkardık. Gayet güzel abi. otuz K. Bu kadar. Bu kadar. otuz bir, otuz yedi, otuz sekiz. Jübile ya. Bu el net jübile. Kafi. Çünkü buradan sonra zorlarsak alma ihtimali inanılmaz yüksek. Güzel oldu kasamız ya. Devamı da var. Ah lan. Elini de kesmezsin be birader. Güzel. on sekizde buradan kasa oldu sana elli yedi. Devasa vurgun, mega vurgun. Aşırı yeterli. O yüzden jübileli yaptık bile. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha fazla devam etmeyeceğim. Dediğim gibi videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız, bu tarz videoların daha fazla görmek istiyorsanız yapmanız gerekenler videoyu bir beğeni bırakmak, kanala da abone olmak arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.